Merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün bu aralar video atmaya başladım. Bilmiyorum benden ne olduğunu. Yine bir seriye başlıyoruz. Bu sefer F M yirmi dört arkadaşlar biliyorsunuz çıktı. Mobil, e, PlayStation'da F M yirmi dördü bulamadım. Çok da araştırmadım çünkü. PlayStation, bilgisayarda da P C'de de F M yirmi üçten devam ederiz. Tamam mı? yirmi dördü bulana kadar, ben yirmi dördü alana kadar yirmi üçten devam ederiz. Şimdi mobilden başladım F M yirmi dörtte. Bugün arkadaşlar alt ligden bir takım alacağız. Üst sıralara kadar çıkmaya çalışacağız. Ve bunun hep kariyerini yapacağız. Yani böyle ligden başlayıp mesela yani onuncu seride, yani serinin onuncu bölümünde falan bir bakmışsınız İtalya yapmışız, Almanya yapmışız, hiç belli olmaz arkadaşlar. Ama bugün kariyer diyorum, Türkiye diyorum. Tamam mı? <clears throat> Pardon. <clears throat> Birinci ligden kimi alacağız biliyor musunuz? Sakarya'yı alalım ya arkadaşlar. Ben Sakaryalı olmakla beraber Sakaryalıyım. Hatta, hatta pazar günü de Sakaryaspor Beşiktaş maçına da gidiyoruz. Sakaryaspor'u destekliyoruz. O yüzden Sakaryaspor'a da Sakaryaspor yapalım ya. Ayhan. Sonraki diyelim. Sahte oyuncular kullanılmasın. Kiralama kısıtlamalarını kaldır. Ya fark etmez. Dur, yeni profil oluştur. Simone Inzaghi yaptım başka bir sebepten dolayı. Onları da belki söylerim size. Türküz. Bir de erkeğiz arkadaşlar, erkek. Hatta bunu da bronz yapalım. Ünlü normal yerel. Aynen. Böyle. Sakaryaspor'da arkadaşlar göreve başlıyoruz demek istiyorum. Evet, başladık. Sakaryaspor menajer olarak Gözeten'i göreve getirdi. Buraları zaten biliyoruz. Başacıkoğlu takımlar çalışmalara başlamış arkadaşlar. Bu iyi. Sakaryaspor menajer olarak Bedirhan Gökhan. Heh, tamam. Ee, Turgay Karslı raporları belirlemiş. Turgay Karslı kardeşim. Şimdi kim sakat? Sonraki. Ya bunda dikey tiki tika yapmayı ben düşünüyorum.
Oha. Oha.
Tamam o zaman kanat oyunu olsun. Diziliş. Ee, ben bunu zaten ayarlayacağım, merak etmeyin. Şöyle bir koyalım. Aynen istediğim diziliş bu zaten. Şimdi arkadaşlar orta sahaya onun yerine, tamam mı? Bak Ümit Korkut'un yerine Kasango'yu koy. Endulu yanında oynasın. Raşat Muhammed. Raşat Muhammed girsin ya harbi. Evet arkadaşlar, kadroyu şu anda kurduk. Kadro böyle olacak. Ee, Cihan Topaloğlu, Rotman, Isaac Donkor, Oğuz Yıldırım, Cevahir, Kılıç, Simon, Roşi'yi hiç sevmiyorum ama oyunda mecbur oynatacağız. Burak Süleyman, Kabongo, Kasongo ve Raşat Muhammed olarak oyun şeklini ayarlamadım lan ben. Neyse o zaman da sizle beraber ayarlayalım. Hücum olarak oynayacağız. E, genişi dengeli yapacağız. Tempoyu hızlı yapacağız. Yaratıcılığı dengeli kalsın o da. Ee, topu hamle normal. Biraz böyle kalsın. Offside taktiği yapmayalım şimdilik. Hücumda bekleri ileri çıkart. Ee, ama şimdi Sakaryaspor bu, o yüzden ara toplar olsun. Şut atsınlar bir de. Aynen. Şut atsınlar ya, ama bunlar yapamaz ki onları. Neyse biraz deneyelim arkadaşlar, sıkıntı yok. Bunları da kullanırsak penaltıya Kasongo atsın. Sonra da Burak Süleyman atsın. Sonra Raşat Muhammed. Kornerlerde de Burak Süleyman'a emanet. Aynı şekilde frikiklerde. Kaptan da Burak Süleyman.
Ya yeter ya.
Neyse o zaman biz bir devam edelim.
Şunu.
İçeride Fethiye Spor'la oynuyoruz. Şöyle de kaydedelim de. Fethiye Spor maçına hazırız arkadaşlar. Bir, bir hazırlık maçı zaten. Bir deneyelim. Mikail sen bir giy sekiz numara. Sinan Kurt da on beş numara bir giysin.
Dört.
Oo, bunlar ne böyle? Neyse biraz düzelttik gibi oldu.
Evet, Sakarya Atatürk Stadyumundayız. Hadi beyler. Bu maça güveniyoruz. Oo, top ağlarda Yaşar. Ama iptal iptal iptal. Yapmayın beyler. Yapma, kapma, yapmayın ya. O ne lan öyle? Bu adamın hayatında böyle bir gol yok bence. Neyse arkadaşlar, alışmamız lazım. Bravo Can. Yaşar dışarı. Abi Fethiye Spor bu ya. Niye böyleyiz biz ya? Çık ata ha. At onu. Ah be Raşat. Oğuz Yıldırım, Kasongo. Şut. Yine olmadı bak.
Şaka. Şeker ya. Kaldı. Bunu
Olsun, en azından top bize geçmeye başladı.
Tamam.
O da güzeldir. Böyle yapmayın beyler. Lan. Böyle yapmayın. Memnunum ama çok kötüsünüz ya. Bak. Cevahir'i çıkarın, bir uzunu koyalım. Tamam, Menderes de girsin. Çağlayan da girsin. Roşi'nin yerine Delvaye değil de Burak Süleyman'ın yerine Delvaye'yi alalım. Raşat'ın yerine de Endulu bu. Şöyle güzel oldu. Hadi beyler. Bak on bin, on bin taraftarımız gelmiş. Normalde lig maçında bile bu kadar taraftar gelmiyor arkadaşlar. Şu anda hazırlık maçında bu kadar kişi var yani. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyor olabilir. Annem evi temizliyor derken Kasongo! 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 Güzel gol. Çok güzel başladık ikinci yarıya. Evet arkadaşlar, bir durdurmam gerekti, kusura Kusura bakmayın. Devam ediyoruz. Dakika seksen dokuz artık. Bitti maç sayılır ya. Aha, şut gol. Gol. Top ağlarda doksanıncı dakika. Çok güzel be. Girdi oyunu attı. Bilal de girsin o zaman. Sinan Kurt da girsin. Kasongo dursun az. Isaac Donkor sen de çık. Tamam. Dakika doksanda attık be. İşte gol. Ben atamaz diye düşündüm, bir de stoper. Çok güzel.
Bırakmam lazım takım.
Kapat. Dışarıya dışarıya. Bir de takımdaki herkes moralsizdi. Ve bitti. Bitti. Fethiye Spor'u yendik. Aa, vallahi güzeldi. Ama daha iyisi yapabiliriz. Oha. Oğlum. Niye böyle oldunuz lan? Neyse, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Yani bin dört yüz altmış bir Trabzon maçının kadrosunu da hazırladım şimdi sizlerle beraber.
Tabii ki Trabzonspor.
Kesmek zorunda kalıyorum, kusura bakmayın. Yani elimde olan bir şey değil. Bazı sorunlar var. Hatta şu an bu videoyu çekmem çok doğru değil ama yine de çekmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar.
Bu ne be?
Ne?
Abi yok böyle bir şey. Evimize bin dört yüz altmış bir oynuyoruz ama bunların morallerini bizim yükseltmemiz lazım. Bunları hatırlar mısınız bilmem. T F F ikinci Lig'de çok güzel bir golle yenmiştik. doksan artı kaçtan ne atmıştık? Şampiyon olduğumuz sene T F F ikinci Lig'de. O golü de koy, bulabilirsem koyarım.
Doğru Yasin karşıladı. Oğuz, Oğuz vuruyor. Top ağlarda gol.
Bu takımdakilerin hepsi çok moralsiz ya. iki. Abi iki yiyemeyiz. üçü de mi yiyeceğiz? Ne yapıyorsunuz?
Ya bir şeyler çıkıyor.
Of. Çok sıkıntı. Baskıya devam ediyoruz. Dakika yetmiş beş. Uzun. Çevirdi ortaya, top dışarıda abi, bu uzun stoperden daha fazlası bak. Yorulmakta da hak ediyor. Ama diğerleri hiç hak etmiyor ya. Orta şut. Endolo bu hadi. Ya hadi diyorum da yani. Abi çok fazla bildirim geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Bitti. Üçün birini aldık arkadaşlar. Ama arkadaşlar takımdaki herkesin morali çok kötü ya. Bak. Bu abi. Ya abi bir kendinize gelin ya. Ne bekliyorsunuz ya? Hiç antrenman yapmadım, bunu mu istiyorsunuz ya? Ben maç oynamam arkadaşlar. Hep hazırlık maçlarıyla geçirdik yani günü artık. Bir lig maçı yapmak istiyorum. Bana uygun bir kulüp. Ne diyor? Basın Sakaryaspor'a katılmanız konusundaki hislerinizi merak ediyor ve sizden resmi bir açıklama bekliyor. Ee, sonra daha iyi bir iş bulana kadar burada olacağım. Bana uygun bir kulübe katılmış olmaktan dolayı mutluyum. Şunların bir morali artsın arkadaşlar, yoksa mutluluğumdan değil ya. <laughs> Kılıç'ın bu yıl etki göstermesi öngörülüyor. Etkili olacağım. Abi etkili olacaksın Kılıç. Yönetim güven durumu. Ne kadar transfer bütçemiz var? yüz kırk sekiz bin. Abi maaş bütçesini yükselt bak. Abi borca mı harca mı girelim? Ne istiyorsunuz hocam? O zaman arkadaşlar ben bir transfer yaparım. Mali duruma gel. yüz kırk sekiz bine özelleştirdi. Şunu kapat. Pozisyonlar. Bizim bir sağ bek, forvet, orta saha, ee, bir sağ bek almamız lazım. Allah bir sağ bek almamız lazım. Oğuz ölecek. Joshua Hakimi. Bunlar bizi aşar. Abi bu ne? yüz yirmi bin. Gelişimi açık olsun hocam. bin dört yüz altmış birden. Genç olsun şöyle. Mesela yirmi üç yaşında Russell. Ay. Şey diyeyim, bu olur. yüz bine. bir nokta üç milyon lan. Ne anlatıyor oğlum bu? Bak şu da olur. Kiralık değil, transfer. Böyle yüz bin. yüz bin işte hocam. Heh. yüz bine şu sağ beki takıma getirsek güzel olur. Ama kiralasa mıydık lan? Ben bir tane de orta saha almam lazım çünkü. Evet arkadaşlar, önceki maç hazırlandık falan filan ama ben o maçı atlayacaktım, unuttum. Unuttum, kusura bakmayın. O yüzden size oraya koymayacağım ama Trendyol. Oraya size koymayacağım arkadaşlar. Maaşı da üç bin verdik. Tamam.
Bu çağrıyı kiralık mı alsaydık ya? Bak hala aklımda. Neyse o zaman başka birini kiralık alırız. Bu çağrı arkadaşlar takıma hoş geldin diyelim. Ben şunu hemen az takımdan yedeklere koyayım.
Tamam.
Nerede? Bizim aldığımız adam kimdi ya? Boğuç Havari. Aa burada tamam. Boğuç Havari arkadaşlar. Kimi yerine alalım? Evet arkadaşlar şimdi kadromuzu aldık arkadaşlar ama ben bu Erzincan maçını oynamak istemiyorum. Karakuzu. Heh. Hadi lige başlıyoruz Göztepe deplasmanıyla. Gerçekte de bu arada böyleydi. Gerçekte de Göztepe deplasmanına gitmiştik. Olur. Güzel. Sakaryaspor zorlu bir maç. Arkadaşlar bu arada Sakaryaspor Beşiktaş maçına vlog istiyor musunuz? Yorumlara yazın. Evet. E, vlog kaydını unuttum lan ben. Ligin <laughs> ilk yarısı, ay ilk maçı arkadaşlar artık Göztepe deplasmanı, korkuyorum tabii ki de. Atlasam daha iyiydi çünkü bunların moralleri o kadar kötü ki. Ne zaman düzeleceğini arkadaşlar bana yorumlara yazar mısınız ya? Düzel, nasıl düzeleceğinin bir anlamı yok biliyorum ama Endolo çok gol! Dakika bir Kasongo.
Bir
Kasongo. Kasongo çok güzel. İki mi geliyor? Burak Süleyman çok güzel başladı lige. Cevahir faul faul faul. İki gelse çok güzel olur.
Dört dakika kaldı.
Burak orta kafa. Korner. Sıkıntı yok korner.
Dört dakika kaldı.
Burak.
Dört dakika kaldı.
Arkadaşlar kusura bakmayın az önce yanlışlıkla şarkı başladı. Orayı bir kesmek zorunda kaldım. Telefon kafası şarkı bildiği ciddiyim ya. Kafasına göre şarkı açtı bir anda. Anlamadım ne olduğunu. Kafa yer gibi oldu. Maça devam ediyoruz bu arada.
Hı.
Dakika otuz. Çok güzel oynuyoruz be.
Kendime
Endlovo. Burak. Kılıç. Top ağlarda. Göztepe deplasmanında iki sıfır.
Süren doldu.
Göztepe deplasman iki sıfır. Bir de bunların moralleri düşük.
İki dakika kaldı.
Yapmayın yapmayın. Cevahir faul. Cevahir faul. Sarı kart. Orta kapat kapat. Artık şu alttaki yazı gitse mi? Offside.
Offside. Ay penaltı. Furman. Cihan. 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 Cihan Topaloğlu iki defa üst üste. Bak kornerden gol yesek çok saçma olurdu ya. Kasongo. Oğuz Yıldırım. Delvaye. Orta. Endolu. Endolu. Moraller çok kötü olmasına rağmen Göztepe deplasmanında sadece ilk yarıda üç gol atmak nedir? Hemen ağzımı açtım, gol yiyeceğiz değil mi? Çok güzel, çok güzel. Hocam ilk yarıyı bitir. Hocam ilk yarıyı bitir hocam. Hocam ilk yarıyı bitirmen lazım. Bitirmen lazım şu ilk yarıyı. Hocam bitirmen lazım şu ilk yarıyı. Bitir artık şu ilk yarıyı. Çok güzel be. Heh. Anca kendilerine geldiler diyecekken. Neşeli yapmayacağım arkadaşlar. O zaman uzun bir girsin. Asıl değişiklikleri şimdi yapıyorum fark ettiyseniz. Burak Süleyman. Dur lan zaten bu asıl değişiklikler. Dur. Şimdi Endolovu yerine kimse girmeyecek. Dur. Kasongo duracak. Burak Süleyman yerine duracak. Delvaye iyidir aslında. Tam bunun yerine şey girsin. Sinan Kurt girsin. Oğuz Yıldırım. Heh, şu bu yeni aldığımız transfer bir girsin arkadaşlar. Oğuz çünkü artık yoruldu adam. Raşat Muhammed'i de sonra alırız. Şimdi değil. Sonlara doğru alırız. İlk yarı üç sıfır hala hücum oynamaya devam edeceğiz. Bir de takımdaki moraller kötü ya. Düşün. Düşünün arkadaşlar, takımdaki moraller kötü ya. Bir maç daha oynar mıyız bilmiyorum arkadaşlar ama videonun süresine bağlı arkadaşlar. Çok da uzun yapmak istemiyorum çünkü bunun yükleme aşamasında sıkıntılar çekebiliyoruz. Arkadaşlar burada dün de The Room serisine başladık arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Ses kalitesi çok kötüydü. Bu videoda düzeltemedim. İnşallah bu videoda düzgün çıkıyordur. Baya, bayağı uğraştım yani. Sağ bekimiz pası kullandı. Sinan Kurt. Kasongo offside. Ama hocam daha topa dokunmamıştı ki. O ayrıl artık hocam. Aa, biz hata çıkıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Korner, son bir korner derken maç bitiyor. Göztepe sıfır, Sakaryaspor üç. Göztepe deplasmanında üç sıfırla ayrılıyoruz. Biliyorsunuz ki bilmiyor da olabilirsiniz. Gerçekte de Göztepe'yi biz deplasmanda ilk haftaydı yine böyle bu sezonun başında bir sıfır yendik. Yani gördüğünüz gibi Bolu ile aynı puandayız. O da onlar da beş atmışlar arkadaşlar. Bakalım kime beş atmışlar, çok merak ettim. Bu ikinci sıkıntı yok. Daha ilk hafta zaten Giresun'da beş atmışlar ama dört bir tane değmişler. dört averaj. Hiç sıkıntı yok. Bunlar bu arada şeyle Fenerbahçe'yle oynamışlar lan, bak orada gördüm. Ha, ama oynamışlar ama görmüşler bir yerleri. Bir şeyleri görmüşler arkadaşlar. Neyse çok da umurumuzda değil. Güzel oyun Sakaryaspor'a galibiyeti getirdi. Çok güzel. Böyle arkadaşlar şuraya da oyunumuzu kaydedelim. Ligin ilk haftasında aldığımız galibiyetle videomuzun sonuna geliyoruz. üç sıfır yendik.
Sak, ee, abi A ikide Kocaeli'ye kaybetmişiz bak. Hiç olmayacak takıma kaybetmişiz. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Devamının gel devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Sakaryaspor'dan çok güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. <sighs> Öyle yani arkadaşlar. Başka kariyer açmamı istediğiniz takım varsa da yazabilirsiniz. İstediğiniz takım kariyer takımla da kariyer yapabiliriz. Normal, o da tabii ki de normal kariyer olacak. Yani direkt normal. Hani mesela dediniz ki Manchester City istediniz. Ben de Manchester City kariyeri açarım. Hani oynarız normal. Anlatabiliyor muyum? Bu şu anda yükselmek için yaptığımız bir kariyer. Ve Sakaryalı olduğum için de Sakaryaspor'u açtım. Başka istediğiniz takımlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu maç, ben bu videodan gayet çok zevk aldığımı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle artık, atabil-, artık atabildiğim sürece her gün video atmaya çalışacağım. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bay bay.